Evet. Merhaba arkadaşlar. Zarf fiil konusuyla tekrar karşınızdayız. Fiilimsilerin üçüncü konusu bu. Zarf fiilin diğer adı arkadaşlar fiillerle bağ kurduğu, bağ kurduğu için bağ fiil ya da ulaç diye geçer. Fiillerden arak erek, ince ince, dıkça dıkçe, ıp ip, madam meden, maksızın meksizin, kanken, eli, esiye, e, r, mez ekleriyle türeyen ve zarf görevinde kullanılan fiilimsilerdir. Bakarsak başından geçen olayı gülerek anlatıyordu. Bakın arkadaşlar, zarf dediğimiz şey zaten zarf fiil dediğimiz zaman fiilleri etkileyen sözcüklerdir. Nasıl anlatıyor? Gülerek. E bu sözcük zaten zarf, gülmek fiil olduğuna göre buradaki arak erek ekimiz nedir arkadaşlar? Zarf fiil eki. Söz dinlemeyerek herkesi kızdırıyor. Nasıl kızdırıyor? Ne zaman kızdırıyor? Söz dinlemeyerek. Bakın arak erek eki yine zarf fiil burada. Küçük çocuk acıkınca annesinin yanına gitti. E gitti fiil. Bakın hep fiilleri etkiliyor. Ne zaman gitti? Acıkınca, acıkıncadaki ınca inceyi görüyorsunuz. Zarf fiil zaman anlamı kattı. Bu konuda ne kadar haklı olduğumu yaşadıkça göreceksiniz. Göreceksiniz. Fiil. Nasıl göreceksiniz? Ne zaman? Yaşadıkça arkadaşlar. Bakın zaman anlamı katan bir yine zarf fiil var. Dıkça dıkça eki. Hatalardan ders çıkarmadıkça onları tekrarlarsınız. Evet, ne zaman tekrarlarsınız? Hatalardan ders çıkarmadıkça. Dıkça dıkça yine zarf fiil eki arkadaşlar. Salona girip oradaki herkese selam verdi. Nasıl selam verdi? Salona girip, girmekten girip. Bakın arkadaşlar ırp ip durum zarfı ve zarf fiil eki. Yiyecek paketini açmayıp çantasına koydu. Nasıl koydu? Paket, yiyecek paketini açmayıp koydu. Yani ıp ip ekini yine burada zarf fiil eki. Yarın güneş doğmadan yola çıkalım. Ne zaman çıkalım? Yarın güneş doğmadan. Yani madam meden eki arkadaşlar yine zaman anlamı kattı ve zarf fiil eki. Evden kimseye haber vermeden çıkmış. Çıkmış fiil. Nasıl çıkmış? Ne zaman çıkmış? Kimseye haber vermeden zarf tümleci ve zarf görevinde madam meden yine zarf fiil eki. Yaşlı adam askerlik anıları durmaksızın anlatıyor. Bakın anlatıyordu fiil nasıl anlatıyor? Durmaksızın, maksızın, meksizin eki zarf fiil eki. Yokuşu çıkarken birden ayağım kaydı. Ne zaman kaydı? Yokuşu çıkarken derken kanken ekini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine zarf fiil eki zaman anlamı katmış. Yağmur yağılı bölgede su sıkıntısı çekilmiyor. Ne zamandır çekilmiyor? Yağmur yağılı yağdığından beri alı eli eki zarf fiil eki. Kardeşin görmeyeli epeyce değişmiş. Ne zaman değişmiş? Ne zamandır? Görmeyeli. Yine arkadaşlar burada alı eli ekine çok dikkat edin. Para kazanmak için ölesiye çalışıyor. Çalışıyor fiil nasıl çalışıyor? Ölesiye. Ası esi ekimiz var arkadaşlar zarf fiil eki olan. Durum zarfı görevinde sabah sekizi kırk beş geçe tren kalktı. Ne zaman kalktı? Sabah sekizi kırk beş geçe, geçmekten geçe. A E eki.
Diye sözcüğünde de çok kullanılıyor arkadaşlar. İşte seni sevdim diye her şeye katlanıyorum. İşte buradaki diye'deki A E de zarf fiil eki. Neden sonuç, sebep sonuç anlamı katan A E eklerine dikkat edin. Çocuklar koşa koşa annelerine sarıldılar. Nasıl sarıldılar? Koşa koşa. Bakın koşa koşadaki ikilemelerdeki o A E ekleri. Eğer kökleri fiil ise bunlar zarf fiil ekleridir. Salondaki fareyi görür görmez çığlık attı. Ne zaman çığlık attı? Fareyi görür görmez. Görmek fiil, görmek fiil. İşte ikileme görevinde kullanılan er ve mez ekleri yine de zarf fiil ekleridir. İşte burada gördüğünüz gibi bir sürü zarf fiil eki gördük. Zaman anlamı katan, durum anlamı katan, madan, meden, maksızın, alı, eli, ası, esi, a, e ikilemedeki, ikilemedeki r ve mez eklerini görüyorsunuz. Peki bir soru yapalım. Hangisinde zarf fiil yoktur diyor. Kardeşim anahtarı evde unutunca bir süre kapının önünde bekledik. Bekledik fiil. Ne zaman bekledik? Evde unutunca. Bakın ince ince iki, zarf fiil eki geçtik. Peki yaz geleli orman yangını haberleri arttı. Ne zamandır? Yaz geleli alı eli yine zaman anlamı kattı. E, zarf tümleci var, zaman anlamı var, alı eli zarf fiil eki. Bu muhasebe kayıtlarını bir hata yapmadan düzenlemeliyiz. Nasıl, nasıl düzenlemeliyiz? Bir hata yapmadan madan medan eki işte arkadaşlar yine zarf fiil eki. Gölgelik yerlere sığınarak güneşin etkisini azaltmaya çalışıyordu. Nasıl çalışıyordu? Gölgelik yerlere sığınarak arak erek eki yine zarf fiil eki. Kamyonetle kapının önünden geçen satıcının sesi çok yüksekti. Bakın zaten burada bir fiil yok. Fiil etkileyen herhangi bir zarf yok. Doğal olarak burada bir zarf fiil yok. Sadece burada geçen satıcı derken an en, an en ekini de biliyorsunuz ki anası mezar dikecekmişteki, anası mezar dikecekmiş kodlamasındaki sıfat fiil ekidir. Evet, V I P yani ODTÜ kutusu var arkadaşlar burada. ODTÜ kutusu var. ODTÜ kutusuna dikkat ediyorsunuz. ODTÜ kutusu der ki, ken eki fiillere geldiğinde zarf fiil oluşturur. Bu ek isim soyu sözcüklere de gelebilmektedir. İsim soyu sözcüklere eklendiği sözcüğü zarf yapar fakat zarf fiil yapmaz. Mesela uçağı beklerken salonda kitap okudum. Ne zaman okudum? Uçağı beklerken zaman anlamı katmış zarf görevinde. Yalnız beklemek zarf fiil olduğu için buradaki ken ekini de zarf fiil olarak alabiliyorsunuz. Tamam. Burada sıkıntı yok ama aşağıya bakarsanız ben çocukken buradan küçük bir dere akardı. Ne zaman? Ben çocukken, tamam, zarf görevinde zaman zarfı var. Zaman zarfı var ama kökü ne arkadaşlar? Çocuk isim olduğu için ki fiilimsilerde fiillere geldiği için buradaki ken ken ekini zarf fiil eki olarak ne yapamayız? Alamayız. Çünkü kökü isim. Dikkat edin. Televizyon seyrederken koltukta uyuyakalmışım. Ne zaman? Televizyon seyrederken kanken eki. Evet, zaman zarfı var. Yine zarf var. Zarf var ama seyretmek arkadaşlar, seyretmek artık bir bu bir fiil. Fiile gelen ek de doğal olarak da zarf fiil ekidir. Yani buradaki fiil olduğu için gelen ek de zarf fiil ekidir.
Ama müjdeli haber sabah otobüsteyken aldım. Ne zaman? Otobüsteyken yine bir zaman zarfı var. Ama otobüste arkadaşlar otobüs kelimesi isim olduğu için buraya gelen eki arkadaşlar sakın zarf fiil olarak almayın. Buradaki ek zarf fiil değildir. Zarf görevinde olmasına rağmen buraya gelen ek zarf görevinde değil. Neden? Kökleri isim, çocuk ve otobüs isimken beklemek, seyretmek, yağmak, değil mi? Buradaki kanken mesela ne zaman içiyorduk çayımız, çaylarımızı? Kar yağarken bu fiil zarf görevinde, zaman zarfı. E, burası da fiil ise şurası da nedir arkadaşlar? Kanken eki, zarf fiil eki. Ama aşağıda sinirliyken önemli kararlar verme. Ne zaman? Sinirliyken e, bir zaman zarfı var ama kökü ne arkadaşlar? İsim, sinirli. Sinirli isimdir. Fiil değildir ki burası o zaman nasıl zarf fiil olsun? Yani fiilimsi sözcükleri kökü isim olanlara değil fiil olanlara gelir. Burada güzel bir e, soru çıkabilir arkadaşlar. Peki etkinlik üç. Bu cümledeki cümlelerde geçen zarf fiil olanları işaretleyiniz demiş. Dün gelen müşteri bugün bir arkadaşını da getireceğini söyledi. E, gelen müşteri bu arkadaşlar, burada an en var sadece değil mi? Evet. Getireceğini acak ecek var. Sıfat fiil var. Yani zarf fiil iki yok. İşaretlemeye gerek var mı? Yok. Olmadı. Çarpı yapalım. Toplantıda tartışmaktan sorunları çözmeye vakit bulamadık. Neyden? Tartışmaktaki makmek isim fiil. Çözmeye derken isim fiil. Yani arkadaşlar isim fiiller var. Zarf fiilleri işaretleyiniz demiş. Yukarıda sıfat fiiller vardı. Değil mi arkadaşlar? Sıfat fiiller vardı. Bunlar da yok. Tabiat parkındaki geyikler bizi görünce hemen kaçtılar. Ne zaman? Görünce, ınca ince fiile gelmiş. Evet, zaman anlamı katmış. Kesinlikle zarf fiil var. Hemen eve gidip seyahat çantamı hazırlamalıyım. Gidipteki gitmekten gidip ıp ip. Yine işte arkadaşlar zarf var ve fiil var. Ve gelen ek ıp ip ıp ip eki de ıp ip ıp ip eki de zarf fiil ekidir. Koşa koşa durakta bekleyen otobüse bindi. Bakın koşa koşa. Değil mi? A, E ekini zarf fiil olarak görüyorsunuz. Vakit geçirmeksizin, maksızın, meksizin eki var yine. Zarf fiil olarak kesinlikle zarf fiil ekleri üç, dört, beş de var arkadaşlar. Ve kısa bir zarf fiil etkinliği de yaptıktan sonra yine yine güzel bir soruyla baş, baş başayız. Hangisinde madan meden ekini alan sözcük cümleye ötekilerden farklı bir anlam katmıştır? Bu tahtanın üzerine korkmadan ilerleyebilirsiniz. Nasıl ilerleyebilirsiniz? Korkmadan. Bu durum zarfı anlamı katmış. Farklı bir anlam katmıştır diyor. Dikkat edin, anlama bakacağız. Yani buradaki durum anlamı katmış. Sırayı, sırada beklemeden sinemaya girmek istiyorum. Nasıl girmek istemiyorum? Sırada beklemeden girmek istiyorum. Yine yani durum anlamı katmış. Durum zarfı görevinde yine durum anlamı katmış. Hiçbir yere uğramadan eve gitmesin. Nasıl? Hiçbir yere uğramadan. Yine arkadaşlar durum zarfı görevinde yani nasıl sorusuna cevap verdiği için durum anlamı katmış. Şoför kimseyi uyarmadan harekete geçmiş. Hareket etmiş. Ne zaman? Yo, nasıl? Hiç kimseyi uyarmadan yine durum anlamı katmış. Arkadaşlar durum zarfı görevinde mesai başlamadan kahvaltımı bitiririm. Ne zaman kahvaltımı bitiririm? Mesaiye başlamadan.
Yani burada zaman anlamı kattığı için burası zaman zarfıdır. Burası da farklı bir anlam katmıştır dediği için hepsinde aslında zarf fiil eki var. Hepsinde bir zarf fiil var, zarf var ama dördü durum anlamı katar. Nasıl sorusuna cevap verir fiillerin. Bitiririm. Ne zaman bitiririm? Mesaiye başlamadan, bu da zaman anlamı kattığı için farklı bir anlam katmıştır sorusunun cevabı ne olacaktır? Edirne. Peki, evet. Bir Ö S Y M sorusu arkadaşlar. Ö S Y M sorusu. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diyor. Bakalım. Kamçılayan, kamçılamak, an, en, evet kamçılamak bir fiil ve an, en de sıfat fiil. Yakalandığı, yakalamak bir fiil ve dık dik de arkadaşlar yine sıfat fiil. Diyerek, arak erek arkadaşlar demek fiil ve arak erek de bir zarf fiil. Dönüp dönmek e, fiil ve ıp ip de bir arkadaşlar zarf fiil. E, hakkının verilmesi gerekirmiş derken burası yüklem. Buraya ben sıfat fiil diyemem. Çünkü burası yüklem olduğu çekimli fiildir arkadaşlar. Sıfat fiil değil. Yani çekimli fiildeki mış mıştaki ek de ne ekidir arkadaşlar? Kip ekidir. Doğal olarak cevabımız ne olacaktır? Edirne gençler. Güzel bir Ö S Y M sorusuydu. Çekimli fiille fiilimsi arasındaki farkı soran, farkı buldurmaya yarayan bir soru çeşididir. Peki biraz etkinlik yapalım. Hangisinin içerisinde fiilimsi olanları işaretleyiniz. Bakalım birinci cümleye. Bizimle buraya kadar gelmeniz gerçekten de büyük bir fedakarlık. Gelmeniz derken arkadaşlar mame var, isim fiil, evet fiilimsi olanlar işaretledim. Otobüs durakta durunca bakın ince ince çocuklar heyecan otobüsün kapılarından fırladı. Evet işaretledim. Fiilimsi var. Amatör balıkçılar yakalanan balıkları ölçüyor değil mi? An en var gördüğünüz gibi. Evet fiilimsi var, işaretledim. Şirketimizin yükümlülüklerine yönelik beklentileriniz hiç de gerçekçi değil. İşte burada arkadaşlar herhangi bir fiilimsi görmedim. Bu gördüğünüz tablo ünlü sanatçıya ait değil. Gördüğünüz tablo derken dık dik sıfat fiil var. İşaretledim. Oyunun sonunda taraftarların hiçbiri stadyumdan mutlu ayrılmadı. Evet, burada fiilimsi yok arkadaşlar. Ayrılmadaki mame, olumsuzluk eki ve yüklem görevinde dikkat edin. Yani fiilimsi olarak alamam. Pencereden yağmurun yağışını dikkatlerce yağıştaki ış işte nedir arkadaşlar? Bir isim fiildir. Yani fiilimsi olanları işaretlemiş bulunduk burada. Evet, bir sonraki videomuzda e, isim fiil, sıfat fiil, zarf ile ilgili ufak bir etkinlik yapacağız. E, fiilimsiler konu anlatımı şimdilik bitmiştir gençler. Kendinize iyi bakın.